Evet, tamam. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün çiçeğimi göstereceğim. Tatil evime şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Aa, o yedim zaten, şurada da anahtarda da yazıyor. Göstereyim bir dakika. Göstereyim. Ters tutmuyorum değil mi? Ters tutmuyorum. Göstereyim. Zaten burada da yazıyor. Şöyle buraya da göstereyim. Gerçek ha. Tamam. Bu çocuk. Şurada da bisiklet var. Şurada da bisiklet var.
Mayolar kimin?
Boya. Bu ikisi benim boya. Ne biliyorum ben. Şunları değil zaten. Şurada burada da bisiklet var ama bu benim bisikletim değil. Bisikleti. Burada çok kutucu var. Şimdi evin içini mi göstereceğim ya? Ben evin içini göstermek. Ama arkadaşlar, şimdi evin içini göstermek istiyorum. Şöyle gözlerinizi kapatın arkadaşlar. Gözlerinizi kapatın. Kapattınız mı gözlerinizi? Gözlerinizi. Belki kapatmamışsınız diye şöyle yapacağım. Heh, tamam. Ben şöyle üç dediğimde de açabileceğiz gözlerinizi. Bir, iki ve üç. Üç dedik. Aç, aç, aç. Arkadaş, ben de evime. Ben hiç evim işte. Otelimi neden açınca artık. Artık burada da benim odam var. Oda var, burada dolaplar var. Falan filan işte. Burada da iki tane yatak var. Şurada da iki tane dolap var. Burada çarşıda bir tablet var. Burada klima var. Aa, burada televizyon var. Televizyon var arkadaşlar. Burada televizyon var. Başka ne var? Bakalım. Başka neyi göstermedim? Ha, burada da klima var. Şöyle. Şöyle de burada bir de, burada benim çantam var. Falan fistan yani. Burada da tuvalet var. Falan filan yani. Falan filan yani. Burada da dolap var.
Denizi göster, denizi.
Daha en önemli kısım deniz. Dur, denizi göstereceğim size. Dur bakayım, bir dakika, denizi göstereyim, çıkalım şuradan.
Na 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 na.
Burası da bitti işte.
Gözükmüyor deniz.
<laughs> Ha, gözükmüyor deniz arkadaşlar. Neyse, öyle birazcık yaklaştım.
Şimdi ya da belki bir gün diyeceğim diyeceğim. Bir diyeceğim zaman gösteririm. Şimdi bir arabayı da göstersem mi ya? Arkadaşlar arabayı da göstermek istiyorum.
Neyi?
Arabayı.
Tabelayı mı?
Evet.
Ne tabelası?
O harita arabası.
Oo, uzak o. Onu oradayken çekeriz. Ayrı video çekeriz onu.
Aa evet. Kapat. Ha. Bye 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 arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bay bay.